Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Hungry Dragon oynayacağız ama şey yapacağız arkadaşlar. Bütün her şeyi yemek amacımız, bir daha tarım olmak, bir daha harfleri toplamak arkadaşlar. Bir de derileri yakmak, bir de her yeri kırmak arkadaşlar. Orada da yiyecekler yiyorsunuz. Değil mi arkadaşlar? Öyle yapacaksınız. Bir de acı biber deyip altı olunca şey yapıyorsunuz. Tamam mı? Böyle işte arkadaşlar. Her şeyi yiyin. Tamam mı? Size bir şey söyleyeceğim bak. Her şeyi yiyin. Tamam mı? Her şeyi yiyin siz. Ben güveniyorum size. Yersiniz, tamam mı? Ben size güveniyorum. Güveniyorum arkadaşlar. Değil mi? Ben size güveniyorum arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Ben size güveniyorum. Bak arkadaşlar, şimdi atarım oğlum ya ben. Bak şuraları yakıyorsunuz. Bak ardından yumurta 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 yumurta. Yumurta al. Yumurtayı niye alamıyoruz biz? Aldık arkadaşlar. Yumurtayı alamıyorduk. Biz böyle yaptık videomuzu. Arkadaşlar ama orada ne gördüm ben? Elmas mıydı? Değil. Arkadaşlar. Elmas gördüm ben de sandım ya arkadaşlar. Elmas gördüm vallahi sandım. Öyle sandım. Elmas varsa ben şey yaparım. Hemen elması YouTube yakalarım arkadaşlar. YouTube yakalarım ben dedim. YouTube yakalarım işte. Öyle yapalım arkadaşlar. Ama size bir fikrim. Ne? Bay bay.